Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ben bir tanesini hazırladım motifimizin. Ee, şöyle kulaklık için kılıf nasıl örülür, nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Yapımı da gayet kolay. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da yapabilirler. Şöyle iki parça olacak arkadaşlar. Ben bir tanesini hazırladım. Koton ip kullanıyorum. İstediğiniz marka kullanabilirsiniz. Ve üç numarada tığ kullanıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ve sihirli halkamı şu şekilde alarak hemen başlıyorum. Sıkılaştırmadan çok fazla iki tane zincir çektim ve halkamın ortasına batıyorum. bir, iki. iki de çekmiş olduğum trabzanımı yapıyorum. Zincirim dahil üç tane oldu. bir, iki zincir çektim ve yine aynı yuvaya yine üç tane trabzan yapıyorum. Evet, üçüncü trabzanımı da yaptım. Yine köşedeyim ve üç tane zincir çektim ve yine üç trabzan yaparak toplam dört tane üçlü trabzan yapıp hemen döneceğim arkadaşlar. Orta kısım bakın bir, iki, üç, dört bu şekilde. Evet, sihirli halkamın içine toplam üçerli dört tane trabzan yapmış oldum. Üçlü grup halinde ve yine şimdi bir, şöyle arkadaşlar ipim tellenebiliyor bazen ve iki tane yine zincir çektim ve halkamı ipimi tutarak şöyle sıkılaştırarak kapattım. bir, iki ve bakın şu iki trabzanı atlayıp şöyle iki zincir çekmiştim. İkinci zincirimin içine batarak bakın kaydırma yaparak birinci sıramızı tamamladık. Şimdi yanındaki trabzanın tepesine batarak ilmek alıyorum ve kaydırma yapıyorum. Tekrar diğer trabzanımızın tepesine batarak tekrar kaydırma yaptım ve şimdi ortaya batıp tekrar kaydırma yaptım. Bakın hem de hiç belli olmuyor arkadaşlar. Ve şimdi yine bir, iki zincir çektim. Ortaya batıyorum, köşeye bakın boşluğa. Trabzanlarımızı zaten hep ikili yapıyoruz.
Evet, şimdi zincirim dahil üç tane trabzanım oldu. bir, iki zincir çektim ve yine aynı yuvaya batıyorum ve yine üç tane trabzan yapıyorum buraya. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyorum ve diğer ikinci köşemize geçiyorum. Bakın geçişte bir tane zincir çektim ve yine üç tane trabzan yapıyorum. Evet, üçüncü trabzanımı yaptım. bir, iki. Köşelerde hep iki zincir çekiyoruz. Köşelerde iki zincir ve şu yanlarda bir zincir çekmemin sebebi motifimizin böyle düzgün düz olması için arkadaşlar. Diğer türlü kaymalar oluyor. O yüzden bu şekilde hem daha düzgün görünüyor hem daha da güzel oluyor. O yüzden şimdi bakın üçüncü köşeye geçerken yine bir zincir çekip yine aynı işlemi burada da tekrar ediyoruz ve bu şekilde sıra sonuna geleceğim. Evet, yine sıra sonuna geldim gördüğünüz gibi ve hemen burada ikinci zincirimin yine içine batarak kaydırmayla ikinci sıramı tamamladım. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Diğer trabzanın tepesine batıp yine kaydırma ve ortaya geliyorum. Yine kaydırma yaptım. bir, iki zincir çektim. Yine üç tane zincirim dahil trabzan yapıyorum. bir, iki zincir köşedeyim çünkü. Şöyle yine üç tane buraya köşeye trabzan yapıyorum. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir zincir çekip şu ortaya batıyorum arkadaşlar. Bakın boşluğa. Buraya da üç tane trabzan yapıyorum. Ve de üç şöyle göstereyim. Bakın. Köşelerde iki zincir, geçişlerde aralarda bir zincir, üç tane trabzan yaptım. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, üçüncü sıramın da sonuna geldim ve bir zincir çektim. Hemen yine zincirimin içine batarak kaydırma yaparak tamamladım. Ama burada belli olmaması için ek yerinin arkadaşlar zincir çekmeden biraz uzunca şöyle ipimi kesip bakın bu şekilde şöyle göz bakın aldığım zaman bakın hiç belli bile değil gördüğünüz gibi ve arka tarafa bu ipi saklayacağım. Şimdi arkadaşlar kenarına sık iğne yapıyoruz. Hemen şöyle köşeden bakın başlıyorum. Bir zincir. Bunu bir şey sayabiliriz arkadaşlar. iki, üç, bir zincir. Bu sık iğne için iki zincir ve üç zincir yapıyoruz köşelerde. Yani toplam ipimi bağladıktan sonra dört tane zincir çekmiş oldum ve yine aynı yuvaya batarak köşeye sık iğne yaptım. Şimdi hemen şöyle bir düzeltelim. Trabzanlarımın tepelerine batarak üç trabzanımın tepesine üç tane sık iğne yapıyorum. Şimdi şu bir zincirim vardı. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen trabzanımın tepesine bir sık iğne. Her trabzanın tepesine sık iğne ve ortaya bir tane sık iğne yaptım. Ve şöyle arkadaşlar ikinci bir de üçüncü sık iğnem. Köşeye bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar batıyorum. bir, iki. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, sıra sonuna geldim ve hemen ikinci zincirimin içine batarak aldım ve kaydırma yaparak tamamladım. Şimdi birleştiriyoruz artık arkadaşlar. Bakın karşı taraftaki motifimi de ters kısmı içe gelecek şekilde tutuyorum. Şöyle alalım. Bakın köşedeyim. Kaydırmayla birleştirmiştim. Aldım. Karşıya geçiyorum.
Şöyle topladım. Şimdi sık iğnelerim var. Sadece karşı taraftan alarak ve karşıdan da bakın bu şekilde ikisini birlikte değil, sadece tek ilmekten alarak kaydırma yapıyorum. Aldım ve karşıdan da bakın tek ilmekten aldım. Şöyle masada da ördüğüm için arkadaşlar biraz kaçabiliyor. Şöyle aldım arkadaşlar. Kaydırıyorum. Yine aldım bakın karşı parçadan da ve kaydırma yapıyorum. Karşıdan da aldım. Gördüğünüz gibi çok kolay. Yani bakın şu şekilde almıyorum. Sadece tek ilmekten, tek kanattan bu taraftan alıyorum ve kaydırma yaparak köşeye kadar geleceğim. Evet, köşeye geldim arkadaşlar. Bakın şimdi köşeye boşluğa batıyorum ve karşı köşeye de aynı şekilde boşluktan aldım. İlmeğimi aldım ve kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim ve yine her iki köşenin ortasından geçerek yine bir tane daha buraya köşeye kaydırma yaptım. Şimdi yine hemen bakın tek taraflı, bakın ilmeklerimizin tek taraflarına batarak yine bu şekilde alıyorum ve kapatıyoruz artık, kaydırma yapıyorum. Ve karşıdan da aynı şekilde yine aldım ve kaydırdım. Bu şekilde arkadaşlar şöyle köşeleri gösterdim. Şurası açık kalacak şekilde şu köşeye kadar geleceğim. Evet, son köşeye de geldim arkadaşlar. Bakın. Ve her ikisini alıp kaydırma yapıyorum. Ve şimdi zincir çekiyoruz. Ee, bu kulaklığımızı arkadaşlar boynumuza asıp şu göğsümüze gelecek şekilde e, uzunluğunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben de kendime göre şöyle biraz çekip döneceğim. Evet, zincirimi çektim arkadaşlar. Tam doksan beş santim e, zincir çekmiş oldum. Dediğim gibi kendi isteğinize göre de ayarlayabilirsiniz uzunluğunu, kısalığını. Bakın şu açık kısmı ve hemen Şuraya şöyle batıyorum. Şöyle daha net çekilsin. Aldım ve yine kaydırma yaparak, evet arkadaşlar, buradan sadece artık kaydırma yaparak bağlıyoruz. Bir zincir çektim. Yine bakın kaydırma yapıyorum. Şöyle masada biraz zor oluyor tabii örmesi. Bakın tekrar aynı yere battım. Evet, tekrar kaydırma yaptım ve tekrar zincir çekmeden biraz uzun kesip ipimi hemen saklayacağım. Evet arkadaşlar, kulaklık kılıfımız şimdi hazır. Pratik bir şekilde istediğiniz gibi bu şekilde taşıyabilirsiniz. Hemen kapatıyorum. Şöyle açıp bakın hemen içine koydum. Bu şekilde boynunuzda taşıyabilirsiniz. Ya da e, bu kısmını açık da bırakabilirsiniz arkadaşlar. E, ya da buradan e, bir ilmek de atarak düğme dikerek de kapatabilirsiniz. Tercih sizin. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.